Çok sevdiğim şehirler vardır. Biri İstanbul'dur, biri Bakü'dür, biri Paris'tir, biri Moskova'dır. Başka sevdiğim şehirler de var ama bunlar özellikle gerçekten sevdiğim şehirlerdir. Nahçıvan'a geldim. Açıkçası çok fazla bilgim yoktu Nahçıvan hakkında. Biraz okudum, ettim filan. Ama bu şehri size şöyle tarif edeceğim. Ama kimse alınıp gücenmesin. İstanbul'u, Bakü'yü, Moskova'yı ve Paris'i alt alta yazıp topluyorum. Dörde bölüyorum. Nahçıvan çıkıyor. Bayıldım bu şehre.
Dünyanın gerçekten güzel şehirleri var. Ve pek çok şehri dolaştım dünyada. Nahçıvan güzelliğinde dünyada bir şehir olduğunu düşünmüyorum. Gerçekten. Olağanüstü bir şehir, olağanüstü düzenli. Muhteşem bir şey yaratmışlar. Bayıldım bu şehre gerçekten. Bayıldım bu şehre. Keşke ömrümüz burada sonlansa ama böyle bir şey mümkün değil. Buradan üzüntüyle ayrılıyoruz.
Iğdır'da imza günümüzü düzenledikten sonra Nahçıvan'a geldik hep birlikte. Ee, harikulade bir şehir bizi karşıladı. Mimarisiyle, sokakların genişliğiyle, temizliğiyle, e, e, insanların yaklaşımıyla hepimizi büyüledi diyebiliriz. E, muhtemeldir ki e, beş altı yıl içerisinde Nahçıvan'ı tüm dünya duyacak. Azerbaycan kültürünün buram buram yaşandığı bir e, şehir. E, biz çok beğendik, e, çok mutlu ayrılıyoruz buradan.
Bu topraklara gelip Azerbaycan müziği dinlememek olmazdı elbette. Hep birlikte müzik dinleyeceğimiz Aras Nehri'ne yakın bir kafeye gittik. Bizim kabak kemane olarak bildiğimiz kamança dedikleri enstrüman Parviz Bey'in ellerinde adeta dile geliyordu. Ataol Bey ile Tuşat Bey'in birlikte söyledikleri Azerbaycan türküleri ruhumuzu okşadı. Gecenin geç saatlerine kadar burada şiirler okuyup türküler söylediler.
Mənə yamandır. Değişir yönü rüzgarın, solar ansızın yapraklar. Şaşırır yolunu denizde gemi, boşuna bir liman arar. Gülüşü bir yabancının çalmıştır senden sevdiğini. İçinde biriken zehir sadece kendini öldürecektir. Ölümdür yaşanan tek başına. Aşk iki kişiliktir. Yazabileceğin şiirler çoktan yazılıp bitmiştir. Ölümdür yaşanan tek başına. Aşk iki kişiliktir. Avutamaz olur artık seni bildiğin şarkılar. Boşanır keder zincirlerinden, sular tersin tersin akar. Bir hançer gibi çeksen de sevgini, onu ancak öldürmeye yarar. Uçarı kuşu sevdanın alıp başını gitmiştir. Ölümdür yaşanan tek başına. Aşk iki kişiliktir. Yitik bir ezgisin sadece. Tüketilmiş ve düşmüş gözden. Düşlerinde bir çocuk hıçkırır gece camlara sürtünürken. Çünkü hiçbir kelebek tek başına yaşamaz sevdasını. Severken hiçbir böcek, hiçbir kuş yalnız değildir. Ölümdür yaşanan tek başına. Aşk iki kişiliktir. Azerbaycan'a bağlı Özerk Nahçıvan ülkesindeyim. Nahçıvan şehri beni gerçekten çok etkiledi. Geniş, temiz sokakları, mimari zevke uygun harika binalarıyla ve son derece sakin, saygın halkıyla bu şehir, bu ülke beni gerçekten çok etkiledi. Çok yıllar önce Azerbaycan'a ilk gidişimde orada bir kadın heykeli görmüştüm. Kim bu heykel, kimin bu heykel demiştim. Natevan heykeli dediler. Bir kadın şairin heykeli vardı. Bakü'de var şu anda da. Her gidişimde de Bakü'ye o heykelin önünden geçerim, yanında dururum. Bir kadına gösterilen hürmetin simgesi olarak o heykele ve o heykeli oraya diken, bir şehrin ortasına bir kadının heykelini diken bir ülkenin kültürüne, bir halkın kültürüne gerçekten çok saygı ve sevgi duyarım ki ben de o halka aitim, o halkın bir parçasıyım. Bugün de burada <clears throat> e, Nahçıvan'da e, önce Akkoyunlardan kalan bu açık hava müzesinde Akkoyunlardan kalan koçbaşlı mezar taşlarının olduğu alanı gezdik. Pazar günü olduğu için müzeler kapalı. Fakat şu anda da Mümine Hatun Türbesi önündeyiz. Muhteşem bir yapı gerçekten Mümine Hatun Türbesi. Yine çok etkiledi beni. Bir kültürün bir kadına gösterdiği saygının, hürmetin simgesi olarak. Mümine Hatun'un İldeniz, Şemsettin İldeniz'in eşi olduğunu öğrendik. bin yüz yetmiş altı yılında yapılmış. Demek ki Alparslan'ın Anadolu'ya girişinden bin yetmiş bir olduğuna göre yaklaşık iki yüz yıl sonra filan yapılmış bir heykel. Yine Anadolu'da işte e, Türk kavimlerinin e, yarattığı bir büyük kültür değeri. Kadınına saygı duyan bir kültür bana göre saygıya en çok hakkı olan kültür demektir. Bu açıdan da ben Bakü'de Natevan Anıtı'nı, burada da Mümine Hatun Türbesi'ni diken kültürün önünde saygıyla eğiliyorum ve o kültürün bir parçası olmaktan ötürü de mutluluk duyuyorum.
Kızlar Pınarı denilen dinlenme yerinde içtiğimiz çay ve yanında getirilen reçeller çok lezzetliydi. Burada çay reçelle içilirmiş. Bu kültürleri çok zengin. Karpuz kabuğundan bile reçel yapılıyor. Bize nefes aldırdığınız için teşekkür ederiz Doğu'nun incisi Iğdır. Bize güzelliklerini cömertçe sergileyerek bizi kendine hayran bıraktığın için teşekkür ederiz Nahçıvan.